Oğlunu sağ gösterip sol vurdu. Bunu düzeltmesi gerekiyor. İşani'ye hayır demesi gerekiyor.
Seni istemiyorum.
Bak Ranvir, İşani sevdiği biriyle evlenmek istiyor. Bu yüzden Çırak'la evlenmesi için İşani'yi ikna etmelisin.
Ağlama İşani. Üzülmene dayanamıyorum.
Ranvir, yardım edecek misin? Onunla evlenemem.
Yüce Tanrım, bu evde neler oluyor böyle?
Siz böyle harika bir aileyken neden lekeli bir gelin alıyorsunuz?
Benim kızım için kim iftira attı söyleyin. Evet, İşani benim kanımdan değil. Ama tabii siz bunu bilemezsiniz. Kalplerdeki bağlar kan bağından çok daha önemli ve kutsaldır.
Kara Sevdam yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.